Yeni yıl ruhunu evinizde sonuna kadar eğlenerek ama düşük kalorili, yüksek eğlenceli yaşamak istiyorsanız hadi gelin yeni yıl masama birlikte bakalım. Masada sizlere hazırlamış olduğum besinlerin çoğu vitamin mineral açısından dengeli, kuvvetli, o diyet yemeği algısının sıkıcı, kafada yarattığı şeylerden uzak, güzel, keyifli, eğlenceli bir masa oluşturduk. Hele içeceğimize bayılacaksınız. Alkollü, asitli şeyler bu yıl başında içmiyoruz. Gelin başlayalım. Hop. Gelin başlayalım.
Dünyaya bir de buradan bak, sağlığa bir de buradan bak, modaya bir de buradan bak, hayata bir de buradan bak. Kübra'nın dünyası.
Yeni yılın ruhuna yakışan renk ne? Herkesin bildiği gibi kırmızı. Kırmızı uzun bir kıyafet tercih ettim. Elbise her zaman tercih ettiğim bir şey değil ama böyle gecelerde bence çok önemli. Tüm ayrıntılara dikkat etmek için Helenistik bir saç tasarladık. Onunla ilgili de bir videomuz olacak. Kanalda yine izlersin. Masada tabak seçimi konusunda bu damalı seri ki artık hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bence yeni yıla en yakışan renk konsepti. Akabinde yine başka sizin de çok sevdiğiniz bir marka. Bence o siyahla tamamlanabilir iyi bir uyum. Çatal bıçakla da aslında çok tercih etmediğim bu tarz e, avantgard ürünlerle çok aram iyi değil. Tarzımı biliyorsunuz. Ama şık bir masaysa ve misafirler çok özelse bence tüm bunlara ihtiyacımız var. Besinlere gelecek olursak hadi gelin inceleyelim. Sizler için öncelikle e, asitsiz, şekersiz bir fesleğen içeceği hazırladım. Tarifini ayrıntılı olarak shorts videosu olarak göreceksiniz. Çok keyifli bu içecek çünkü ne demiştik, masamızın mottosu neydi? Düşük kalori, yüksek eğlence. O yüzden şekersiz, asitsiz fesleğen içeceğimiz masanın başında bizi bekliyor. Akabinde peynir tabağına geçiyorum. Bu masada belki bizi böyle en çok titretecek şey bu olabilir. Çünkü çok yüksek yağ oranıyla peynir çok da tercih etmediğimiz bir şey. Burada biraz ricottomuz var, gravyerimiz var ki ben bunları çok seviyorum ve aslında daha çok alkollü bazı içeceklerin yanında çok daha güzel olmasına rağmen burada bizim mercimek ekmeğimiz ve e, krakerlerimiz olduğu için peynir tabaksız masa düşünülemez diye yağ açığımızı kalori de alacaksak buradan alalım deyip bir peynir tabağı hazırladım. Ama yine size kıyamadım. Yanına çıtır çıtır krakerler yaptım. Fırında kabaklı, havuçlu, dereotlu, bol yumurtalı, proteinden zengin bir mücver yaptık. Fırında olması benim için çok önemli. Havuçlu, kabaklı, dereotlu ve bol yumurtalı. Proteinden zengin bu besini yağın içerisine atıp tüm faydasını yok ediyoruz. O yüzden mücverlerimizi fırında pişiriyoruz. Afiyet olsun. Sağlıklı masalarda en sevdiğim, en pratik tarifler yoğurtla başlıyor. Burada yine yoğurtlu, dereotlu bir dip sosumuz var. İçerisinde de mercimekten yaptığımız bir cips.
Çıtır çıtır yemek için. Bir sosla iki üç tarif çıkarmak akıllı kadınların işi. Ne yaptık? Dereotlu bir dip sosumuz vardı. Ona hemen biraz tahin karıştırdık. İçine azıcık da ceviz koyduk. Burada yeni bir sosumuz oldu. Üzerine de nohutları fırında azıcık zeytinyağı, bol baharatla karıştırdık. Hatta eğer şuradaki peynir tabağımız olmasaydı ben onun içine bir miktar da peynir atmayı tercih ederdim. Şimdi bu tarif benim gizli tarifim. Bunu sizinle paylaşacağım. Yulaflı bir kurabiye. Bundan sonra poğaça yiyemedim, kurabiye yiyemedim. Bu üzüntüye son. Bu tarif hepinizin kurtarıcısı olacak. Bu da yakında kanalda. Zengin içeriğiyle çok sağlıklı bir salata. E, hepiniz evinizde yapıyorsunuz bunu eminim. Sosunun ve içeriğinin tam ayrıntılarını anlatmaya devam edeceğim. Bu tarif benim en sevdiğim tarif. Biliyorsunuz Ermenekliyim ben. <laughs> Bulgur benim olmazsa olmazım. Ama çok ciddi şişkinlik yapıyor özellikle karın bölgesinde. Şununla tanıştım, yok başka bir şey, kinoa kısırı. Ee, belki Ermenekli arkadaşlarım bana kızacak. Bizim bulgurumuzun yerini tutmaz diye, yok yok. Kinoa kısırı iyi bir öneri. Masada da baş köşede yerini aldı. Demin de söyledim ya, akıllı kadınlar bir tariften iki farklı ürün çıkarırlar, masalarını zenginleştirirler. Humus da tam böyle bir örnek. Burada pancarla karıştırdık. Bir pancarlı humusumuz oldu. Burada klasik humus tarifimizle uyguladık. Üzerine sadece biraz fıstıkla yağ yaktık. Böyle ufacık kalorilerden de kaçmadık. Lezzeti alacağız, dengeleyeceğiz. Hep mottomuz bu olacak. Bu çok bildiğiniz, yemek sayfalarında çoklukla gördüğünüz limonlu tatlı tarifine limon lifi ekledim, nişastayı çıkarttım. Şahane bir tarif oldu. Bu şu demek oluyor aslında, o çok özendiğimiz şahane tariflere biz de sağlıklı birkaç ekleme yaparak erişebiliriz. Ha şuna karşı değilim, e, ayda bir iki sefer tatlı kaçamağı yapabiliriz. Ama bu gece tatlı kaçamağı yapılacak bir gece değil çünkü hepimiz göbüşümüz sıfır görünsün istiyoruz. Peynir tabağının eşlikçisi ekmek nerede diye sorduğunuzu duyar gibiyim. İşte burada. İçerisinde kabak çekirdeği, keten tohumu, yulaf unu, mercimek. İçinde ne ararsanız var ama neyle ilgili ne ararsanız var, sağlıkla ilgili ne ararsanız var. Doyurucu niteliğiyle de çok önemli. E, geceye geçirirken çerez gibi bile yiyebileceğiniz low carb ekmek bu. İşte tarif yakında kanalda. Low demeliydim, love değil. Low carb, low carb değil. Neyse ben öyle Barbie aksanı derim. Bütün gece çatal bıçak kullanmayacağız değil mi? Bu gece eğlence gecesi. Falafellerimizi bu sefer fırında yapmadım. Airfry'da yaptım. Rengini biraz kaybetmesini seviyorum çünkü. Bunları da bu dip soslarımıza batırıp yiyeceğiz. Benim için bowl'lar, özellikle salata bowl'larında falafel bir vazgeçilmez. Ee, sevdiğim bir adres var. Onlar beni şu an burada izliyorlarsa selamlar. Onların falafellerine umarım erişebilmiş, yetişebilmiştir tarif anlamında. Durun ben bir deneyeyim.
Beni işe almaları lazım. Ben bu tarz masalarda mutlaka sulu bir şeyler yemek istiyorum. Çünkü ne kadar salatalara da girsek, işte falafellerde yapsak, dip soslarda olsa bizim Türk mutfağının lezzetlerinden bir adım öteye gittiğimizde, başka bir yere geçtiğimizde asla doyduğumuzu hissetmiyoruz. O noktada ben ne yapıyorum? Hemen gelin birlikte bir bakalım içeriğine. Şöyle hem kaloriden düşük hem zengin içerikli. Sizler için bir servis yapayım ben ona. Ekşili pırasa yaptık. Havuçlu, kuru domatesli. Benim için suyu çok önemli. Çünkü şu an bu masada sulu bir şeylere ihtiyaç var. Suyundan da bir miktar servis ettik. Çok özür diliyorum. Bu lezzetli tarifleri ben sizsiz tadıyorum ama inanın karşısında durmam imkansız. Bir de şunun rahatlığı var biliyor musunuz? Hani yiyorum, içiyorum ve biliyorum ki bunların hiçbiri e, tabii ki sağlıklı diye her şeyi deli gibi yememeliyiz ama biliyorum ki vücuduma hiçbirinin bir zararı yok. O yüzden hem çektim hem yedim. Bugün benim için zor bir gün oldu. Yarın hiçbir şey yemeyeceğim. Pırasa yemeyene pırasa yedirecek bu tarif. Acayip iyi. Bu bildiğiniz poğaça. Evde anam babam yaptığınız mayalı poğaça. Bunu zaten ben yapmadım. Dostlar Mantı selamlar olsun. Gülçin ablam yaptı. Masamıza e, günün anlam ve önemine de ithafen bir şeyler hazırlamak istedim. Ve sağlıklı bir tarif açısından bunu oluşturabileceğimi düşünmedim. Bu konuda dürüstlükten yanayım. Çünkü e, bu tarz bir şey yapabilmek için maalesef kullandığımız unlarda yeterince gluten olmadığı için, hatta birçoğu glutensiz olduğu için asla bu şekilde kabarmıyor. O yüzden kendimizi kandırmayalım. Böyle kabaran pufidik bir şeyler yemek istiyorsanız mecburen gluten batağına düşeceksiniz. Ama hep dediğim gibi denge çok önemli. Nedir? Koca gece içerisinde bu kadarcık bir şey yerseniz sabah sebzeyle dengeleyerek, yumurtalı güzel bir kahvaltı yaparak, azıcık da aktif bir gün geçirerek tolere edebiliriz. Kısıtlama insanı daha çok o istemediği alana götürür. O yüzden kısıtlamıyoruz. Dengeli bir şekilde az öz yiyoruz, tadıyoruz. Burada. Bu tatlı aslında bir tatlı tarifi gibi görünse de çoğu zaman benim iş yerime götürdüğüm sağlıklı bir alternatif. Çünkü alt katında e, chia tohumlarından oluşmuş pudingimsi bir şey var. Üst katı bal kabağı, çok lezzetli. Ama gece tatlı yemiş olmayalım fakat tatlı tatlı da ağzımızdan bir şeyler geçsin dediğinizde ben bu tarifin üzerine tanımıyorum. Ve tabii ki yine sizler için kendimi feda edip deniyorum. Bunu yiyince hala canı baklava, şöbiyet isteyen varsa bence gitsin tedavi olsun. Bunun şekerle falan ilgisi yok. Bu acayip iyi olmuş. Tarifi gelecek yakında kanalda.
Dünyaya bir de buradan bak, sağlığa bir de buradan bak, modaya bir de buradan bak, hayata bir de buradan bak. Kübra'nın dünyası.